Aferin.
Gelmeye başladı.
Aferin. Aferin oğlum. Eke bir kuş arkadaşlar. Güzel. Abilerin emeğine sağlık.
Oyun çok güzel oynadı abi.
Madeyin Han arkadaşlar. Muzaffer abimden geçmiş. Ettikteyiz. Güzel bir kuş seyrediyoruz. 5-6 tane de çekemedim. Aferin. Aferin sana. Maşallah.
Değil mi abi?
Aferin. Aferin. Emeğine sağlık abi.
Nereden geldi bu abi?
Karşıdan geldi. Ta şu binanın oradan geldi.
Uzak geldi değil mi?
Uzak geldi. Aferin. Aferin.
Ya takla var abi, takla öyle. Baksana.
Aa, yakalayamadık. Savutturdu bu sefer. İyi de gitti gene. Aferin.
Aferin oğlum. Ay maşallah.
Vurdu lan 10-11 sene attı.
Maşallah maşallah. Arkadaşlar Muammer abim uçuruyor. Muzaffer abim hediye etmiş. Eke bir kuş. Arkadaşlar Muammer abim söktürmüş.
Benim değil kuşu,
Ham.
Bizim değil kardeşim, Zafer abinin kuşu.
kuş bizim değil. Kuşun sahibi Muzaffer Aydoğan.
Ham.
Sağ olsun abilerimiz de geldi seyrediyorlar. Kadir abi geldi.
Emeğine sağlık. Bir de yani kuş 2-3 gündür uçmuyor ama çok güzel. Yakalayamadığımız seferler de var.
Allah razı olsun Basri abicim.
Emeğine sağlık abi.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel.
Çetin abim de burada.
Herkes burada arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi gibi maşallah.
Çetin abim de burada.
Bütün abiler burada.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Hepsine selam söyle abi.
Buraya geçerli mi şimdi bu abi?
Geçerli. Geçerli olmaz mı? 10 numara.
Yo yo, şu anda
Şu anda gidiyor dereceye doğru.
tamam.
Gidiyor. Dereceye doğru gidiyor şu anda. Geldi.
Neredeydi orada da?
Aferin oğlum. Aha ters dedi lan.
Abi
Nazar değdi hayvana.
görür bak.
İki tane peş peşe ters dedi ya.
Nereden yaptı hakikaten ya?
Gel oğlum gel.
Oo.
Canı yandı hayvanın, ters dedi. Tüh. Tüh maşallah. Arkadaşlar. Hayvan tersledi.
Nasıl yapmış altını abi?
Maşallah. Maşallah. Eke bir kuş arkadaşlar.
10 dakika oldu abi.
Gayet güzel. Abilerimin emeğine sağlık. Nasıl Muzaffer abi kuş?
Valla kuş güzel abi.
Evet.
Ekeleşmiş, yavru ekesi, kanadı kuyruğu değişmiş gayet.
Evet. Güzel bir hayvan arkadaşlar.
Güzel kuş. Saatinde geçti.
Evet.
İnerken de vazifesini yaptı.
Evet. Teşekkür ederiz abi.
10 dakikadan fazla vurdu değil mi?
Şey hepsini
Fazla vurdu.
Emeğine sağlık abi.
teşekkür ederiz. Ne demek? Hepinizin ayağına sağlık. Allah razı olsun geldiğiniz için.
Allah razı olsun sizden de.
Bütün camiaya da selamlarımız olsun.
Evet arkadaşlar, normalde hayvan 2-3 gündür uçmuyor.
Onlar da güle güle uçsunlar.
Normalde kuş 20'nin üstünde 25-26 tane yapan bir hayvan. 2 gündür uçmadığı için.
Muzaffer abinin kuş, Aydoğan'ın kuş, Handan gelme.
Allah razı olsun. Emeğine sağlık senin de abi.
Onun da emeğine sağlık. O da aldı götür gönderdi bize. Sağ olsun.
Allah razı olsun.
Bu işin yarısı kuşta yarısı işte.